Gelebilir miyim?
Gel Aslı'cığım gel. Bunun hiç uyuyacağı yok zaten.
Ha ne?
Gel.
Ne diyorsunuz Namık Bey'in yaptıklarına?
Hediyeleri söylüyorsan bence doğru düzgün davranması gerektiğini anladı artık.
Bana hiç öyle gibi gelmiyor ama biz burada kalalım diye hepsi.
Boşuna vesvese ediyorsun.
Yani Ferhat için buradan sizden ayrılmak o kadar kolay olmayacak biliyorum ama ben boşuna vesvese yaptığımı düşünmüyorum. Çünkü Namık Bey'e güvenmiyorum ben.
Kimseye güvenmeye ihtiyacın yok ki Aslı. Ferhat gideriz dediyse gidersiniz. Kocana güven yeter.
Zaten ona güveniyorum. Biraz alayım mı?
Ah.
Gel bakalım.
Ağırlaştı bir de bu.
Gel bakalım. Küçük adam.
Ben gideyim mamasını ısıtayım. Sen biraz yanında dur.
Tamam. İyi tamam. Küçük adam bana bak. Hmm, ha üşümüş bu. Bal parmakları üşümüş. Gel bakalım senin için bir şeyler var mıymış burada? Ha Necdet üşüdün mü? Ah! Burada bir tane battaniye var.
Teyze,
Ha şey e, Vildan. E, Yeter Hanım aşağıda. E, Necdet'e mama hazırlamaya gitti de mutfağa.
Ferhat'a sordunuz mu?
Neyi?
Bu battaniyeyi kullanmanıza izin vermeyebilir.
Anlamadım. Hangi battaniyeyi kullanacağımızı da mı Ferhat'a soracağız Vildan? Ne demek istedin?
Yok, neyse boş ver. Sen nasılsın Aslı? Hamilelik nasıl gidiyor?
İyi.
Güzel. Ben bir dışarı çıkayım, hava alayım.
Ben söylerim. Nasıl gidiyor hamilelik sen söyle. Bir de soracakmışız. Kime soracağız biz hangi battaniyeye saracağımızı? Ha? Kime soracağız?
Şanslı bebek.
Anlamadım neden.
Bebeğinden bahsediyorum. Şanslı. Namık yine yapmış yapacağını.
Biz kendisinden bir şey istemedik gerçi ama Namık Bey her zamanki gibi emrivaki yaptı.
Pek hoşlanmamışsın anlaşılan. İyilik de yaramıyor.
İyilik. Estağfurullah. Biz sadece Ferhat'la hayatımızla alakalı kararları kendimiz vermek istiyoruz artık.
Size engel olan yok ki Aslı'cığım. Ne isterseniz ona karar verirsiniz. Adamcağız bir jest yapmış sadece.
Namık Bey'in hiçbir iyiliği karşılıksız yapmayacağını bilebilecek kadar tanıyorum artık onu Handan Hanım.
Ne isteyebilir Namık sizden?
Yani tahminlerim var tabii ama ben izin vermeyi düşünmüyorum.
Neyse. Evin huzuru bozulmasın da yeter Aslı'cığım. Malum geldiğinden beri ne tantanan ne gelenin gidenin eksik olmadı.
Doğrudur.
Hadi kolay gelsin.
Ah Aslı'cığım, hadi sen çık odana. Çok yoruldun zaten. Ver onu da bana.
Ha bakalım.
Gel bakalım.
Biraz üşümüş de.
Ha.
Sardım sarmaladım. Ben evet biraz uzanayım.
Bak ne getirdim ben sana. Ha? Hah. Neredeymiş maması, neredeymiş? Ha? Neredeymiş maması?